dostlar mən Sadiq. İnşallah yaxşıb əkimi yerindədir. Bu gün Trabzonspor Qasımpaşa maçı ilə qarşıdayam. Oyuna 1 saat 30 dəqiqə qalıb. Mən indi çəkirəm videonu. Nəysə, olsun. İndi Trabzonsporun ilk 11-in sayaq test. Qapıda Orcan Çakır, cina cina sağ cinam müdafiəçi Peres, sol cinam müdafiəçi Eren Elmas, müdafiəçi Vitoruko, sol müdafiəçi Bartra, sağ cinam Abdul Kadir, sol cinam Kıvamın, sağ mərkəz oyunçusu Haks, sol mərkəz oyunçu Dorukan Toköz sağ üçümcü, Yusuf Yazıcı sol üçümcü, Maxi Gomez Trabzonspor 4-4-2 ile oynuyor. Şimdi Kasımpaşa'nın 11'inin sağ kanat kaptanı Taşkıran, sağ ceza müdafiyeci Adriksonaş, sol sol sinam müdafiye Benoît, sağ sağ stoper Sam, müdafiye Bromason, müdafiye Grauerz, yarı müdafiye, yarı müdafiye takımın başı, sağ cin Haytatkara, sol cin Yılmaz. Forward'ın arkasında iki oyuncu var. sağda Zelina solda Arzranovic. Forward'da da Bahokin. Kasımpaşa 4-1-4-1 oynayır. E, yani. Maça başlıyor dostlar. Kasımpaşa'nın forması bu olsun. Yani elə belə dedim. Başlayıq dostlar. Yalnız gündüz temasında. Neyse. Masal Trabzon, e, Kasım Paşa baş değil, kim vuruşuyla başladı. İndi Ajdar Anumit. Rumab, Maxi Gomez al topu. Maxi ötürdü Yusuf Yastı, Yusuf Yastı, Yusuf Yastı. Yusuf Yastı zərbəsi. Təhlükəli gəldi Trabzon İndi Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür. Ötürməsi Taşkıran. Ortası Taşkıran tutdu. Taşkıran. Ötürməsi düzgün alınmadı. Peres aldı, Perestən möhtəşəm ötürmə. Maxi Gómez, Maxi Gómez sərbəsinə taşdıra. Trabzonspor çox sürətlə başladı. İndi top təzə çıxdı. Qvamini. Trabzonspor topu qazandı. Qvamini ötürdü Dorkan'a. Dorkan rəqibini çox yaxşı keçdi. Dorkan Adercyon hücum aça bilmədi. Adercyon arşı ötürdü Aytaçkara. Aytaçkara ötürdü Celino. Celino ötürdü Bahukey. Bu arada dostlar, dün Fenerbahçe Karagümrük maçına baxdınızmı? 5-4 bitdi. 9 gol, 90 dəqiqəyə 9 gol. 10 dəqiqə başına həm də 10-a 1 gol düşür. Möhtəşəm bir oyundu. Mən 5-1 Fenerbahçe demişdim. 5-4 oldu. Karagümrük özünü güclü göstərdi. Nəysə Şimdi kıbamayın, kıbamayın geri kazan topu. Kıbamayın, kıbamayın. Oturdu Maxi Gomez'e. Maxi Gomez'e serbest ve gol. 1-0. Degut bir de Maxi Gomez. Trabzonspor'u 1-0'ını getirdi. Ee, Akyazı'da Trabzon'un öz meydanda. Ve tekrar santralında indi. Hırtlanoid, Bruma, Aytaçkara, Ötürmesi indi. Astronovit. Haderik Şonaş. Bahuken. Bahuken. Ötürdü Haderik Şonaş. Haderik Şonaş. Bahuken ötürdü Bahuken. Zerbesi Uğurcan Sakır. Şimdi. Uğurcan. Uzun bir de Kaş. Maksiko e, Geri kazandı Maksiko İndi Şimdi Maksiko Ötürmesi Abdülkadir Ömür'e. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Kadir Ömür. Abdülkadir Ömür. Ötürdü Peres'e. Peres ortaya atma çalıştı. Atamadı. Yılmaz uzağlaştırdı. Ve ilk hisse bitti. Bir dakika gözleyin dostlar. Reklam girecek çünkü. Geldim dostlar. Statikalar görürsüz Trabzonspor oyunu dominant. E, dominant olup e, bir gol atıp çok yakışı oynadı Trabzonspor Spor ilkisi. Trabzonspor ikinci ise Trabzon spo Spor başlayır. Max Gomez'in başladı. İndi, Yusuf Yası, Bartra. Bartra ötürdü Hamşik'e, Hamşik. Ötürdü Vitor Go. Hugo ötürdü Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür Yusuf Yası'ya ötürdü. Yusuf Yası, Abdülkadir Ömür'e, Abdülkadir Ömür. Ötürdü Yusuf Yası, Yusuf Yası'nın Yası zərbəsi Trabzonspor rəqibinə çətin anlar yaşadır. 4 zərbə gəldi indiyə qədər Trabzonspordan. 4-ü də qapıya gəldi. 3 Taşkıran qurtardı. İndi Taşkıran yedəndən ötürmə, Durkan yer qazandı, Durkan ötürdü Yusufa. İndi Yusuf ötürdü Abdülkadir Ömürə. Abdülkadir Ömür rəqibini keçmə, keçdi də amma ötürəmədi. İndi Vitoru qoy, ötürdü Yusufa, Yusuf. Maxicom bizə dəqiqələr 66-nı göstərir. İndi Qbamin. Qbamin. Rəqibindən sıyrıldı, ötürdü Yusufa, amma Yusufa doğru ötürmədi. Yusufun zərbəsi daşıqran indi Yılmaz al topa, Abdulqadir Kergazamal çalışdı, amma qazanamadı. İndi Benouanes. Kimçibaşı. Kimçibaşı ötürdü. Ama Marikamşik geri kazan topu. Marikamşik ötürdü. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür ötürdü. Maxi Gomez. Maxi Gomez rakiplerini kesti. Maxi Gomez. 2-0. Maxi Gomez. Hem özünün hem komandasının ikinci golünü atır Maxi Gomez. Trabzonspor Akyası 2-0 eləyir. Bu arada çetin seviyesi Sonra onlara buyurun. Simpro. Yani həmişe Simpro eləyirəm bu maçlarda. orta dərəcə. Və Trabzonspor çox yaxşı oynayır. 6 zərbə gəlib Trabzonspordan. 6-sı da qapıya gəlib. 2-si gol olub. 4-ündə Taşqıran qurtarıb. Məncə Taşqıran Kazımpaşa da maçın adamı olmalı idi. Kazımpaşa adına, Trabzonspor adına, həm də maçın adına da Maxi Gomez. 2 gol atıb çünki indi Maxi Gomez oyun biraz zonda. İndi Maxi Gomez Yusuf yazdı. Başa düşmüyorum. Grafiklerimi üstte tuttum. Biraz belki üstte tutmuşum. Öyle Oyun niye böyle dondu? Şimdi Yusuf ötürdüm. ke. Marekamşı götürdü Yusufa. Yusuf qaptırdı topu indi taşıqran. Ötürməsi Ajdranovic Marekamşı qaydan pozdu. Dəqiqə 92 də artıq maç bitti deyə bilərsiniz. Trabzonspor qazandı deyə bilərik amma Trabzonspor yenə üçə keçir. Maxi Gomez geri ötürdü. Artıq maç bitti, bitti. Maç bitti. Maçın sonu Trabzonspor 2, Kasımpaşa 0. Statistikaları görürsüz. Trabzonspor hər zür üstün olub. Mən bir maçın adamlar adamına baxa bilərəmmi dostlar? Bir taş qran. Yəni Qasinpaşadan maçın adamı seçilməli idi. Yəni Hastronovic yerə olmalı idi. Trabzonspordan da zaten Maxi Gomez 9.2-lik ortalaması ilə seçilib. Budur. Neyse dostlar bu günlük bu qədər sağ olun sağlam qalın Allah emanət olsun sağ olun